Evet, merhaba arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda Beko elli beş inç U H D dört K Smart akıllı televizyon incelemesini yapacağız. Televizyonu yeni kutusundan çıkardık. Size biraz televizyon hakkında bilgi vereceğim. Televizyonun tam modelini size göstermek için şöyle bir kutuyu göstermiş olayım. Hemen kutuyu göstermiş olayım. Burada kutu üzerinde zaten bilgisi yer alıyor. elli beş inç olduğundan bahsetmiş. Ee, enerji seviyesi F. Yani biraz e, enerji tasarruf modu tam değil, onu söyleyebilirim. yetmiş beş kilowatt e, ve H D R desteği var. Yaklaşık olarak yüz otuz dokuz santimlik bir uzunluğu var. Model kısmı tam burada yazıyor. Şöyle göstermiş olayım. B elli beş A sekiz yüz altmış. Şu şekilde Crystal Pro diye geçiyor. Aynı zamanda Netflix ve e, YouTube Prime Video'da yer alıyor. H D, U Smart H D var. Bu altta bilgilere yer verilmiş. Zaten H D R on, dört K artırılmış ses sistemi, Power Surround diye dört çekirdekli bir işlemci var. Şöyle ekranı biraz göstermiş olayım.
Ben
Ekran yani parlaklığı gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Şu anda mesela T R T'nin kendi dört K yayın yapan T V'sindeyiz. Kumandayı da göstermiş olayım size. Kumandanın tasarımını beğendiğimi söyleyebilirim. Şöyle biraz kısayım, biraz sesi fazla. Şöyle kumandanın tasarımı da gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Şöyle kumandayı da göstermiş olayım. Yani internet, e, yani Netflix, Turkcell T V, aynı zamanda YouTube, beIN Connect, yani Digiturk'ün aynı zamanda Exxen'de yer alıyormuş. Şu şekilde hemen göstermiş olayım menü kısmında. Burada e, Android T V olduğunu söylemiştik zaten. Şu taraftan YouTube zaten yer alıyor. E, Prime Video, beIN Connect, Turkcell T V ve Düşyeri Öğrenci. Daha buradan yine uygulamaları ekleyebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Facebook, Twitter. Aşağı gelelim. Yani herhangi bir şekilde televizyonun şöyle tasarımsal özelliklerini de bahsedelim. Şu anda mesela bunu e, flash'a, yani filmde izleyebilirsiniz, müzik de dinleyebilirsiniz. Şu şekilde biraz yakından göstermiş olayım. İşte bu arka taraf tasarımdan biraz göstermiş olayım. Burada herhangi bir fiziksel tuş yok. Burada direkt güç kablosu bağlanmış. Bir de yan tarafa bakalım.
Evet, bu kısım yani işte burada bir H D M I girişi var, H D M I girişi var, bir U S B girişi var, bir de kulaklık giriş var. Burada da bir kart giriş var. Başka herhangi bir giriş yok. Şu arka tarafta yine, e, internet bağlantısı var, kablosu. Yine bir H D M I girişi daha var. U S B, ikinci bir U S B girişi var. Anten girişi var. Bir de yine aynı şekilde dördüncü bir H D M I girişi daha olduğunu söyleyebilirim. Yani iki tane, e, U S B girişi var. Üç tane, iki tane de, üç tane de H D M I girişi var.
Burada.
<laughs> Gel bakayım. Şu şekilde de biraz göstermişim. Biraz da kumandadan kanal kanallardan bahsedeyim. Şu menü kısmından.
Ben tutacağım.
Dur dur, sallanıyor ama sen tutunca. Sallanmasın. Yani herhangi bir flash'ta tabii ki burada film veya başka bir şey izleyebilirsiniz.
Sallamayacağım, sallamayacağım.
Onu söylemiş olayım.
Ben tutacağım.
Dur dur. Bu şekilde göstermiş olayım. Burada Netflix yer alıyor. Net YouTube olduğunu söyledik. Prime Video, beIN Connect yani Digiturk direkt içinde çıkıyor. T V Plus var. Düşyeri öğrenci var. Şu mesela direkt kendi uygulaması, yani internet olması gerekiyor. Bize şu anda internet olmadığı için bunu bakamıyoruz. Yani şu şekilde buradan bir çıkışını yapalım.
YouTube'a bağla.
Şu anda internet olmadığı için bir yere bağlanamıyoruz. Şu çıkışı bir sağlayayım. Tamam. Şimdi şu şekilde göstermiş. Kumandası da güzel olduğunu söylemiştim. Yani siz, e, kanallara geçiş yaptığınız zaman kumandanın, e, şurada üst tarafı kullanıyorsunuz. Yani interneti kullandığınız zaman bunlar geçiş yapıyorsunuz. Yani Netflix, YouTube üzerindeki geçişleri. Ama kanallar üzerindeki geçişi ise buradaki orta düğmeden ayarlıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Kumanda küçük, hafif olduğunu söyleyebilirim. Yani şu anda internet olmadı zaten için biz şu an şeylere bakamıyoruz. Diğer, e, uygulamalara bakamıyoruz. Kanal geçişlerine bakalım. Kanal geçişlerini gördüğünüz gibi gayet hızlı olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle bir bekleme, bir iki saniye bir bekleme oluyor ama yani parlaklık olarak ben güzel olduğunu söyleyebilirim yani.
Tutayım lütfen.
Yani bayağı büyük olduğunu söyleyebilirim. Ayak kısımları da zaten plastik. Televizyonun zaten arka tamamen komple etrafı plastik olduğunu söyleyebilirim. Siyah plastik kullanılmış. Şurada zaten Beko logosuna yer verilmiş. Bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Kanal geçişleri biraz daha hafif olduğunu söyleyebilirim. Bakalım toplam kaç tane kanal varmış onu da söyleyeyim. üç yüz altıya yakın kanal varmış burada yaklaşık olarak. Yani yerli kanal aynı. Başka bir videoda görüşürüz. Ee, abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorum kısmında bekliyorum.